Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. bin yedi yüz seksen dokuzuncu hadis-i şerife gelmişiz. An Ayşe radıyallahu anha kâlet kultu ya Resulallah era'eyte lev nezelte vadiyen ve fihi şeceretun kad ukile minha ve vecedte şecereten lem yu'kel minha fi eyyiha kunte turti'u ba'ireke. Evet, dedim ki diyor Ayşe validemiz, ya Resulallah, e, ne dersiniz? E, bir vadiye girseniz ve o vadide e, bir ağaç olsa, kat ukile minha, yani meyvesinden yenmiş bir ağaç ve yine o vadide bulsanız bir ağaç, lem yu'kel minha, meyvesinden yenilmemiş bir ağaç. Fi eyyiha kunte turti'u ba'ireke, deveni hangisinde turti'u otlatırdın? Erta'a yurti'u otlatma. Kâle fillezî lem yurta'a minha ta'ani enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem lem yetezevveç bikren gayraha. E, ve e, ne buyurdu aleyhissalatü vesselam? Fillezî lem yurta' minha. E, yani e, başkası tarafından otlatılmayan, meyvesinden yedirilmeyen, meyvesi e, yenilmemiş e, o ağaçta devemi otlatırdım. E, Te'ani e, et, neyi kastediyordu? Enne Resulallah, e, tabi burada te'ani derken Ayşe annemizden bahsediyor. Kastediyordu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellemin lem yetezevveç bikren gayraha, yani kendisinden başka bir e, kadının bakire olmadığını, yani diğer eşlerinin dul olduğunu, kendisinin ise bakire olduğunu kastediyordu diyor. Ve bin yedi yüz doksan ve anha, yine Ayşe validemizden radıyallahu anha, ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem hatabaha ila Ebi Bekir'in fekale lehu Ebu Bekir'in radıyallahu anhu innema ene ehuke fekale ente ehi fi dinillahi ve kitabihi ve hiye li halalun. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatabeha, onu istedi. Yani burada kız istemek için kullanılıyor hatabe.
İla Ebi Bekir, bakın ila harfiyle. Hazreti Ebu Bekir'den e, onu yani Ayşe validemizi istedi. Fekale lehu Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki İnnemâ ene ehuke, ben senin kardeşin değil miyim ya Resulallah dedi. Fekale, sen dedi ente ehi fi dinillahi ve kitabihi. Allah'ın dininde ve kitabında benim kardeşimsin. Ve hiye li halalun. Ee, senin kızın dedi e, bu durumda bana helal olmaktadır. Yani dinde kardeşlik senin kızını istememe engel değildir buyurmuş oldu. bin yedi yüz doksan bir ve anha radıyallahu anha. Evet, yine Ayşe annemizden nakledilmiş. Enne Eba Huzeyfete bne Utbede bni Rabi'ate bni Abdi Şemsin. Evet, Huzeyfe, e, Huzeyfe bin Yaman. Evet, o ki burada e, devamını vermiş. Utbe'nin oğlu, İbni Rebi'a'nın oğlu, İbni Abdi Şems'in oğlu diye devam ediyor. Evet, Huzeyfe diyor ve kâne mimmen şehide bedren me'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. E, Peygamber Efendimizle beraber Bedir'e katılan sahabilerdendi. Evet, Huzeyfe. Tebenna Salimen. E, Salim'i evlatlık edindi. Burada tebenna evlatlık edinmek manasında. Salim, o da sahabeden. Ve enkehahu binte ehihi. Ve enkehahu, onu nikahladı. Binte ehihi. E, kardeşinin kızıyla nikahladı. E, kim o? Hint bintel Velid İbni Utbe İbni Rebi'a. Evet, o Hint ile nikahladı. Ve huve mevlen limra'etin minel ensar. O e, ensardan bir kadının mevlasıydı. Yani azatlık kölesi idi. Kema tebenna en nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Zeyden. E, o ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın Zeyd'i evlatlık edinmesi gibi. Ve kâne men tebenna raculen fil cahiliyeti. E, cahiliye döneminde bir adam evlatlık edindiğinde de'ahun nasu ileyhi e, ve verise min mirasihi. İnsanlar onu evlatlık edindiği kimsenin adıyla çağırırlardı. Yani filanın oğlu diyerek ve onun mirasından da, yani evlatlık edinen adamın mirasından da alırdı diyor o evlatlık. Hatta enzalallahu azze ve celle, Ta ki Allahu Teala şu ayeti indirinceye kadar. Ud'uhum li abaihim. Onları kendi öz babalarının adıyla çağırın. İlâ kavlihi ve mevalikum. Nereye kadar? Ayetin ve mevalikum kısmına kadar. O azatlı köleleriniz kısmına kadar. Feruddu ila abaihim. Ve böylece onlar babalarının adıyla anıldılar. Yani onlara döndürüldüler. Femen lem yu'lem lehu ebun. Bir kimsenin babası bilinmiyorsa, yani bu evlatlıklardan, kâne mevlen ve ehen fiddini. O zaman dinde artık o evlatlık edinenin dostu ve kardeşi sayılıyordu. Fecaet geldi Sehletu bintu Süheyl İbni Amr el-Kureşi. Kureyşli İbni Amr'ın oğlu, yani Amr'ın oğlu Süheyl ve onun kızı Sehle, yani Sehle bintu Süheyl geldi. Sümme el-Amiri, sonra Amiri geldi ve hiye imraatu Ebi Huzeyfe İbni Utbe. Evet, o da e, Ebi Huzeyfe İbni Utbe'nin karısıydı. Peygambere geldi. Ennebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Fekalet, dedi ki ya Resulallah, inna kunna nera salimen veleden. Biz Salim'i bir çocuk olarak görüyorduk. Ve kat enzelallahu fihi, ve bunun üzerine Allah onun hakkında ayet indirdi. Ma kat alimte, bildiğin ayeti, yani yukarıda zikredilen ayeti. Fezekerel hadis, ve bu hadisi zikretti diyor. Evet, burada Peygamber Efendimizin ona ne cevap verdiği bakın geçmemiş. Ee, ve e, şurada e, nedir diyor? Ebu Huzeyfe Kureyş eşrafından ve ashabın en faziletli simalarından idi. Medine'ye ilk hicret eden sahabeden ve iki kıbleye karşı namaz kılan bahtiyarlardandır. Habeşistan'a da hicret etmişti. Bedir gazasında bulunduğu gibi bütün gazalarda Resulullah ile beraber bulundu. Yemame Harbi'nde şehit düştü. O zaman elli üç veya elli dört yaşında idi. Salim ise Farslı idi. Köle sınıfının en faziletlisi, ashabın yüksek simalarından idi. Salim de Bedir Harbi'nde bulundu. Ebu Huzeyfe gibi Salim de hicretin on ikinci yılında Yemame'de şehit oldu. Bu iki aziz şehitten birinin başı öbürünün iki ayağı arasında bulunmuştur diyor. Sübeyte Ebu Huzeyfe'nin karısıdır ve Medine'ye ilk hicret edenlerdendir. En faziletli sahabe kadınlarından sayılır. Sübeyte Salim'i azatlamakla zevci Ebu Huzeyfe onu evlat edindi. Sonra da kardeşinin kızı Hind ile evlendirmişti diyor.
Evet, burada şöyle aşağıya gelelim ve bakalım ne diyor. Ee, burada Zeyd hakkında da bilgi vermiş. Zeyd bin Harise Resulullah'ın Hazreti Hatice tarafından hediye edilen kölesiydi. Nübüvvetten evvel Resul-i Ekrem Zeyd'i azat etmiş, sonra da adet üzere evlat edindi. O tarihten itibaren Zeyd bin Muhammed bin Abdillah diye anıldı. Daha sonra Hazreti Hamza ile Zeyd arasında din kardeşliği tesis edilip fakir olan Zeyd'in zengin olan Hazreti Hamza'nın malından istifade etmesi sağlandı. Aynı zamanda Zeynep binti Cahş ile de evlendirdi. Zeynep, Beni Esed'in en şerefli bir aile kızı olmakla Zeyd'i kendisine denk görmeyerek hırçınlık ediyor, geçin, geçinmiyordu. Nihayet Zeyd Zeynep'i bırakmakla Resul-i Ekrem onunla evlendi. Bu defa Yahudilerle münafıklar Muhammed oğlunun karısıyla evlendi demeye başladılar. Bunun üzerine yukarıdaki ayet nazil olarak evlatlık edilenin, edinilen kimsenin gerçekte evlat sayılmayacağı buyuruldu ve babalarına nispet edildi evlatlıklar diyor. Hadiste bildirilen vakaya gelince bunda kadın erkek en benam ashabın adları zikrolunmuştur ki, yani en üstün olan Ebu Huzeyfe ile iki karısı Sübeyte ile Sehle, Salim ile karısı ve Ebu Huzeyfe'nin kardeşi kızı Hint. Bunlardan Ebu Huzeyfe Salim'i ki Sübeyte'nin azatlısı ve Ebu Huzeyfe'nin oğulluğudur, kardeşinin kızı Hint ile evlendiriyor. Salim'in evlatlık vaziyetine medeni ve içtimai bir takım haklar terettüp etmekte ve halk arasında Ebu Huzeyfe oğlu Salim diye anılmaktayken yukarıdaki ayet aynı Zeyd e, hakkındaki hükmü bu Salim için de geçerli kılıyor. Ve e, şöyle Ebu Huzeyfe'nin babalığı ve ne de Sübeyte ile Sehle'nin analığı dolayısıyla kalmamış oluyor bu durumda. Ancak bunlar annelik ve babalık ve oğulluğunun devamını arzu eden bu aile adına Sehle, Resul-i Ekrem'e müracaat ederek Salim'in oğulluğunun devamı çaresini soruyor. Peygamber Efendimiz de bir rivayette Salim'i emzir diyor. Ee, ve e, Salim'i hani yaşı büyük olduğu için emziremeyeceğinden dolayı e, burada bir rivayette denmiş ki işte sütünü bir kaba e, sağdı ve e, Salim içti ve dolayısıyla onun süt evladı oldu. Ancak e, burada bakın İmam Ebu Hanife'ye göre e, üç yaşına kadar ancak süt annelik geçerlidir. Yani üç yaşına kadar emzirirse. Dolayısıyla burada e, ne denmiş? E, Salim için sadece e, bu hüküm vardı. Ondan sonra bu nesh oldu. Yani üç yaşından sonra eğer bir çocuk e, birisinin sütünü içerse artık onun süt evladı sayılmıyor. E, bunu da burada not etmiş. Peki e, burada e, kalalım. Devam edeceğiz İnşallah buluşmak dileğiyle.
Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.